Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Beni çok soruyorsunuz. WhatsApp'tan, Messenger'dan, D M'den yazıyorsunuz. Neredesin, niye örgü paylaşmıyorsun Zehra diye. Ben bir iki kelimeyle sizlere anlatıyorum ama bir de videosunu çekmek istiyorum. Evet, yoğun günler yaşıyorum ve yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Hatta dün yemin ederim bakın şurada bir tane bastonum var. Bu bastonla dün evin içinde geziyordum arkadaşlar. Bacaklarım tamamen tutuldu. Ee, bitiremedik hala. Ev büyük olunca bir de köy evi haliyle orası burası derken çok yorulduk. E, boya vardı birazcık. Boya yaptığımız yerler oldu sobadan dolayı. Malum soba yakıyoruz burada. Sobadan dolayı batan yerler vardı. Camı pencereyi bitirdik. Halıları da yıkadık getirdik. Yıkandı geldi halılar ama daha seremedim. Dün malum bu mutfak kısmındaydım. Mutfak dolaplarını şöyle içlerini hep boşalttık. Kimisi yerleşti, kimisi hala yerleşecek, yıkanıyor. Ee, bir küçük videoyla da sizlere şöyle küçük bir çekim yapmak istedim. Havalar bir türlü bizlere iş ve iş yapma fırsatı vermedi arkadaşlar. Çünkü gerçekten yağmur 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 peşine de e, bahçe işleri başladı derken bizler ancak fırsat bulabildik. Burası oturma alanımız. Hemen oturduğum zaman akşam örgülerimi yapıyorum. Halılar dediğim gibi daha serilmeyecek çünkü tamamen temizlik bittikten sonra yerler bir kere daha süpürge paspas olup ondan sonra halımızı, halılarımızı sereceğiz. Şöyle sizlere evimin içinde göstermek istiyorum. Hep malum dışarıdan çekim yapıyorum. Bir de evimin içinden sizlere seslenmek istedim. Soran, merak eden arkadaşlarımız adına. Mutfağım burası. Ön tarafta çekim yaptığım yer genelde orası, bakın şanslı tam karşımda uyuyor. Mutfak tezgahımın tam karşısında. Her zaman annesiyle karşı karşıya oradan bana bakan güzel yavrum benim, vefalı kızım. Yorgunum, çok yorgunum. Hemen şimdi şuradan bir tane kahve yapıp kendime bir dinlenme molası vereceğim. İnşallah geri kalan işlerime devam edeceğim. Salon mutfak beraber bizim burada. Koridor moridor derken buraların hepsinin işini bitirdim. Sadece bir banyomda kaldı biraz işim. Bir de şurada bir yüklüğümüz var. Yüklüğümüzün içinde yorgandır, yastıktır. Onları bir havalandıracağım. Yastıklarımı yıkadım. Geri kalanlarını da temizleyip temizliğimi artık bitireceğim. Son bir paspas yapıp silip orası kilerimiz. Hepsini temizledik şükür olsun. Hepsini silip paspaslayıp halılarını sereceğim. Sonra da inşallah örgü videolarımla devam edeceğim. Siz güzel dostlarım merak ettiniz. Allah razı olsun hepinizden. Öpüyorum sizi. Sevgiyle selametle kalın dostlarım. Yemin ederim ben de video çekmeyi çok özledim örgü konusunda. İnşallah en kısa zamanda dönüş yapacağım sizlere.